Burada gidecek, bu odakta dönecek.
Şimdi Murat, bir taraftan da 21 tahmini eleştiriliyor. Çünkü Ocak ayında almış olduğumuz 5'lik enflasyon, bugün baktığın zaman işte Şubat ayına ilişkin 3,5'un üzerinde gelecek olan bir enflasyon beklentisi. Dolayısıyla ilk iki ayda 9 puana yakın aslında, hatta 10 puana yakın bir enflasyonun ilk iki ayda tamamlanma hikayesi ve yılın geri kalan noktasında ise 11'lik bir marjın kalması. Dolayısıyla bu da yaklaşık işte 1 puanlık bir enflasyona tekabül ediyor. Şimdi hal böyle olunca eleştiriliyor. %21'lik tahminin tutmaması yönünde beklenti de çok fazla etkinleştirildi. Buraya dair bir revizyon gelir mi?
Şimdi Merkez Bankası'nın kredibilitesi açısından bakacak olduğumuzda Pelin, bir revizyon gelmesi gerekiyor. Yaklaşık ben geriye yönelik olarak 2021'den bugüne olan toplantılara şöyle bir baktım. Bazı toplantılar, bazı yıllarda her enflasyon raporunda bir revizyon gelmiş. Bazı yıllarda da iki defa revizyon gelmiş. En son toplantıyı hatırlayacağımız zaman da orada da revizyon geldi ama ne zaman geldi? Kasım ayında revizyon geldi ve Kasım ayında gelen revizyon da zaten yıllık tahminin yaklaşıp yaklaşmaması çok şey değil, çok bir anlam ifade etmiyor. Şimdi bu toplantıda bir revizyon gelmesi kredibilite açısından neden önemli? Ocak ayı enflasyonu söyledim, 5'in üzerinde geldi. Şubat ayı enflasyonu da 3 gelse dahi benim az önce söylediğim gibi aylık 1.3'lük gereken ortalamaların daha da aşağı inmesi gerekiyor. Ne için? Yıl sonunda 121'e gelmesi için. Dolayısıyla Merkez Bankası burada önümüzdeki dönemdeki aylık patikada %21'lik tahmine ulaşması için aylık enflasyon beklentilerinin %1.3'ün altında olacağını öngörüyor demek ki. Bu öngörüye nasıl sahip olmuş durumda? Bunu anlamamız gerekiyor. Eğer 21'de iddialı bir şekilde sabit durursa. Revizyon nereye kadar gelebilir? En ideal revizyon aslında %30'a kadar çekmesi lazım yıllık enflasyonun, yıl sonu enflasyon tahminini. Çünkü bu durumda ancak matematik tam yerine oturuyor. Bir taraftan da politika faiz indirimlerini hesaba kattığımızda eğer ki %21 olacaksa, ben yine Merkez Bankası tahminine göre baktığımızda politika faizinin de aşağı yukarı reel faiz hesabını yaptığımız vakit 24'lere 25'lere falan inmesi lazım. Peki Merkez Bankası eğer revize etmezse 21'de tutarsa o zaman soru şu boyutu kazanıyor olacak. Politika faizi 24'e 25'e doğru inen bir patikada acaba TL'den dolarizasyona kaçış riskini nasıl öngörüyor? Bununla ilgili de ne tip tedbirler almayı düşünüyor Merkez Bankası? Asıl soru da bu olacak. Yani iki tane duruma göre mutlak suretle Merkez Bankası'nın net bir cevap vermesi gerekiyor bence. Bundan sonraki yılın Kalan döneme ilişkin rotanın çizilmesi açısından, ama bunlar içerisinde bence en makul olanı dediğin gibi bu toplantıda bir revizyon gelmesi olur. Hatta bu toplantıda 2027'ye ilişkin de şey açıklanacak, öngörü açıklanacak. Muhtemelen orada da bir tek haneli enflasyon gündeme gelecek. Onu koyacaklar diye düşünüyorum. Ancak asıl ana gündem maddesi piyasanın anlamaya çalıştığı konu kısa vadeli olarak baktığımızda Mart'taki toplantıda bir indirim gelecek mi? Ve ondan sonraki toplantılarda indirimler gelecek olursa oluşacak tabloda Merkez Bankası nasıl makro ihtiyati tedbirler uygulayacak? Çünkü şunu hiç unutmayalım. Yayının başında sen de söyledin. Fatih Karahan da hep şunu söylüyor. Faiz oranını indiriyor olsak da sıkı duruşumuz devam edecek diyor. Bu ne demek? Merkez Bankası faiz indirdikçe makro ihtiyati tedbirler de yayınlanmaya devam edecek. Nasıl bir rota olacak? Hem faiz inecek, 21'lik bir tahmin var. Makro ihtiyati tedbirler, sıkı para politikası uygulamaları, bütün bunlarla ilişkin çok önemli bir fırsat bence bugünkü enflasyon raporu sunumu ve bu sunumla birlikte piyasanın bu şekilde tatmin edilmesi gerekiyor. Yani aksi takdirde umutlar bir sonraki enflasyon raporuna taşınıyor olacak ve piyasa halen soru işaretleriyle yürümeye devam edecek.
Peki şimdi buradaki en önemli noktalardan bir tanesi de Murat, Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu para politikası iç talebi baskılamaya yönelik ama toplam talebi baskılamaya yönelik olduğuna dair tartışmalar var. Şimdi bunun artık toplam talebin içerisinde de bir ayrışmaya doğru gidilmesi gerektiği konusunda da bir fikir ayrılıkları ya da tartışma yaşanıyor. Yani işte burada mesela daha çok işte yatırım harcamaları hikayesi ya da bunun yanı sıra yani toplam talebi biraz daha hane halkı talebini ayırarak güdülmesi gereken bir politika dizayn edilmesi şeklinde. Çünkü baktığın zaman kapasite kullanım oranı bugün işte eşik değerin altında. İşte imalat tarafına bakıyorsun, PMI verisi eşik değerin altında. Dolayısıyla orada çok iyimser bir tabloyu önümüzdeki süreçte yansıtmıyor gibi duruyor. Hal böyle olunca Merkez Bankası'nın burada bir ayrıma gideceğini düşünüyor musun, yoksa toplam talep uzun bir süre daha baskılanmaya devam edecek mi? En azından yılın ilk yarısı şeklinde.
Aslında benim gördüğüm Pelin, toplam talep çok baskılanmıyor. Aslında üst gelir grubunun talebinde herhangi bir baskılanma şu anda yok. Daha çok nispeten dar gelirliler tarafında bir talep baskılanması söz konusu. Üst gelir grubundaki talep halen devam ediyor. Şimdi orada asıl başka bir tehlike var. O da şu, üst gelir grubunun talep tarafında yani. Merkez Bankası'nın politika faizinin aşağıya daha da inmesi halinde TL mevduatlar cazibesini nispeten kaybedecek olursa ve kredi kanalları da açılmaya devam ederse üst gelir grubunun talebinde bir kademe daha artış gelme ihtimali var. O da nasıl olacak? Daha çok ben kendimi koruyayım diye varlıklarıma ilişkin belki sabit kıymet tarafına, konut tarafına, gayrimenkul yatırımları tarafına yönelmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Diğer taraftan da işte 2024'te gördüğümüz gibi mal alımına yönelen bir talep söz konusu olabilir. Şimdi Merkez Bankası bu konuyla alakalı olarak da buradaki talepteki baskılanmayı kesinlikle ayrıştırmalı. Zaten bunu yapmak durumundaydı ancak nispeten biraz geç kalındı. Bu talepteki ayrışma dar gelirlerin biraz daha refah seviyesini arttırıp biraz daha dediğim gibi üst gelir grubuna odaklanması lazım. Ama bu Merkez Bankası'nın da tek başına yapacağı bir unsur değil tabii ki. Yani toplam ekonomi yönetiminin burada devreye girmesi lazım. Merkez Bankası da burada aslında bir bayrak sallıyor. Yani eşgüdüme çağırıyor kamu tarafını, kamu maliyesi tarafını. Eşgüdüme çağırdığı noktada nedir? Kamu harcamalarının nispeten biraz daha düşmesi, kamu tarafındaki tasarrufun nispeten biraz daha artıyor olması. Ama işte bu konunun olması çok zor. Bunu nasıl yapabilir? Belki de aşırı derecede büyüyen yatırım fonları tarafında ya da yüksek montanlı mevduatlar tarafında, yüksek montanlı yatırımlar tarafında bir takım <clears throat> ilave tedbirlerle, ilave belki stopaj adımını gerçi attı ama orada artık ilave bir stopaj adımı atması zor. Başka bir takım enstrümanlarla oradaki talebi kırması lazım. Çünkü dediğim gibi burası çok önemli olduğu için altını bir daha çizmek istiyorum. Asıl bir talep dalgası tekrardan o faiz indirimleriyle beraber gelebilir. Yani enflasyonla yapılacak mücadeleyi risk altına alan unsurlar bunlar. O toplam talepteki lüks tüketim malları, üst gelir grubunun talebi törpülenmediği müddetçe şey yapmak zor, mücadele yapmak zor. Umarım ki bugün enflasyon raporu sunumunda tekrardan işte asgari ücret konusu ya da enflasyon ya da emekli konusu açılmaz. Çünkü önceki enflasyon raporlarına baktığımız vakit orada hep asgari ücret teması çok fazla vardı. Şu anda eğer oraya girerse Merkez Bankası orada önemli bir toplumsal rahatsızlık da ortaya çıkabilir. Orada eleştiri oklarının üzerine çekebilir. O nedenle daha çok üst gelir grubu tarafına yapılan harcamalar tarafına, orayı nasıl törpüleyeceği tarafına eğilmesi lazım. Ama dediğim gibi oldukça zor bir patika. Merkez Bankası bugün yapacağı sunumda ancak elini şöyle rahatlatabilir. Yıl sonu olan 21 tahminini işte revize ederse bu toplantı, ilk toplantıda kendisini biraz rahatlatır ve gelecek sorulara karşı da soru cevap kısmında da biraz daha rahat hareket edebilir. Ama diretirse bu 21'lik tahminde o dönem asıl soru cevap kısmında da bundan sonraki dönemde de işi biraz daha zorlaşır.
Şimdi burada çıktı açığı da aslında en kritik aşamalardan bir tanesi oluyor. Buraya dair bir yorum bekler miyiz?
Yani çok fazla oralarda bence gezmeyecektir. Elbette ki bir şey geçecektir, bir ibare geçecektir. Ama bence orada çok da fazla duracağını tahmin etmiyorum. Çünkü artık biraz daha teknik dilden ziyade bence bu sunumda biraz daha sade ve yalın bir anlatım tarafına girmesi gerekiyor. Bir de tabii özellikle arz yönlü politikalar tarafında bence biraz daha odaklanması lazım çıktı açısından yola çıkarak. Arz yönlü politikaların özellikle reel sektör tarafında, işletmeler tarafında nasıl ellerin daha rahatlanacağı ve dış ticaret tarafındaki denge nasıl kurulacak, ihracat tarafındaki artışların nasıl sağlanacak, buradaki kur politikası ne yönde olacak, TL'nin aşırı değerlenmesi içeride ihracatı nasıl zorlaştırıyor, bunun gibi konular bence daha fazla gündemde olması lazım. TL'nin aşırı değerli konumunun da ne kadar daha gideceği o da bence bir gündem maddesi olacak. Çünkü evet Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi baktığımız vakit TL'nin aşırı değerlenmesi tarafıyla ya da çok fazla dolarizasyonu gidilmemesi tarafıyla belki övünüyor. Ancak reel sektörü ve ihracat tarafına baktığımız vakitte enflasyon artış hızının altında kalan bir kur artışı da ciddi manada işleri zora sokar halde. Bu sene ki bu toplam ekonomi yönetiminin enflasyonla mücadele çerçevesinde dış ticaret tarafındaki artışın, dengenin pozitife dönmesinin de çok ciddi bir katkısı olacak. Yani Merkez Bankası buradan da ilave döviz girişini de hızlandırıcı bir takım adımlar atmak durumunda. Çünkü ne kadar çok ihracatla içeriye döviz gelecek olursa hem Merkez Bankası'nın rezervleri de bu katkıda bulunacak hem de içerideki talebi karşılanmakta biraz daha artı sağlanmış olacak. Dolayısıyla çok fazla o detaya girmeden daha çok bu minvalde, bahsettiğim minvaldeki anlatımlarla bence gidecek bu büyük toplantı.
Şimdi o halde biraz küresel tarafı da özetliyor Merkez Bankası. Senin yorumunu da bekliyorum. Şimdi volatilite arttı. Hisselerdeki aslında orada çıkışların hızlandığını takip ediyoruz. Biraz daha işte dolarda güçlenme söz konusu olacak mı? EM piyasaları nezdinde biraz daha sarsıntının yaşandığı bir dönem içerisindeyiz derken Trump'ın çünkü agresif politikaları başlamış bulunmakta. Haftaya dedik ki ticaret savaşı resmen başladı. Bir gün sonra dedik ki bir ay ötelendi. Ama bir şekilde artık agresif adımlar devam ediyor.
Evet.
Hal böyle olunca küresel koşullar bizi zorlayacak mı? Burada biraz daha avantajlı durumda mıyız?
Bu çok önemli bir konu Pelin, açtığım bu konu. Evet, küresel taraf çok önemli ama bize işimizi kolaylaştırmaktan ziyade biraz zorlayacak taraf var orada. Ancak Merkez Bankası bugün şunu söyleyebilir. Diyebilir ki küresel dünyada özellikle Amerika'da ve Euro bölgesinde enflasyonun tekrardan yukarı doğru hamleler gösterdiğini söyleyebilir ki zaten de öyle. Eylül ayından sonra hem ECB tarafında hem Fed tarafında gelen faiz indirimleri sonucunda yıllık tarafta manşet enflasyonun kademe kademe arttığını görüyoruz. Onlar için çok ciddi bir problem değil bu belki ama bunu bir referans kaynağı olarak gösteriyor olacak. Küresel taraftaki gidişata baktığımız vakitte orada mevcut durumda işte ABD'den bugün karşılayacağımız tarım dışı istihdama baktığımız vakit bu hafta içerisinde gelen veriler çok da öyle kötü bir istihdam verisi olmayacağını gösteriyor. Nispeten beklentilerin üzerinde de gelebilir. Bu da Fed'in faiz indirim beklentilerini daha da ileriye öteleyecektir yıl sonuna dair. Hatta belki Fed bu yıl ilave faizlerin indirimine gitmeyecek mi konusu da tartışılmaya başlayacak. ECB tarafına baktığımızda zaten faiz indirimlerini yapıyor yapıyor bir şekilde ancak halen daha sınai üretim tarafındaki beklenen hamleler de gelmedi. Dolayısıyla burada ilave faiz indirimlerinin gelmemeye başlaması hali bizim işimizi nispeten zora sokabilir. Çünkü o durumda Merkez Bankası küresel taraftaki faiz indirimleri rüzgarını arkasına alamama durumuyla karşılaşabilir. Artı Trump'ın gümrük tarifeleriyle beraber diğer taraftan işte Euro bölgesiyle, Çin'le, Asya ile olan bu o gitgide ısınan dengeye baktığımız vakit o da nispeten bizim işimizi zora sokabilir. Bu yıl küresel taraftan çok fazla bence bizim lehimize gelişecek şeyler, durumlar söz konusu değil. Üstüne üstlük Orta Doğu'daki gelişmelere baktığımız vakit Orta Doğu'daki gelişmeler belki küresel dünya için ne yazık ki çok jeopolitik risk olmaz iken bizim için içeride bunlar ciddi jeopolitik risk olarak gündeme geliyor. Yani bir yabancı yatırım sunumuna baktığımız vakit Orta Doğu'daki risklerin önem derecesiyle bizim yapacağımız bir sunumdaki Orta Doğu'daki risklerin önem derecesi birbiriyle aynı değil. Dolayısıyla bu da bizim açımızdan önemli bir problem. Bütün bunlar çerçevesinde enflasyon raporunun sunumu içerisinde Merkez Bankası küresel tarafı arkasına maalesef alamayacak gibi gözüküyor. Ama orayı bir bahane olarak kullanıp da enflasyonla işimiz biraz daha zor, biraz daha bizi zorlayacak bu mücadele deyip belki hedefi, daha doğrusu tahminini revize etmekte kullanabilir bu jeopolitik gelişmeleri.
Peki, bir de bunun yanı sıra altın tarafını çok kısa değerlendirmeni isterim. Bugün tarım dışı istihdam verisi var. O tarafa dair çok kısa bir yorum da alırsam sevinirim.
Tabii yani altın, ons altın benim için şu anda hiç sürpriz olarak gelişmiyor. Benim 2770 seviyelerindeki onstaki seviyeyi önceki yayınlarımızda da çok önemsiyordum ve ben 3000 doların üzerine de ons altın çıkışlarını bekliyorum bu sene. Gram altın tarafına da hızlıca dönecek olursam da şu günkü fiyat üzerinden yıl sonuna kadar net %30'luk bir getiriyi halen vaat ediyor gram altın. 4000 üzerindeki 4500'e kadar giden fiyatlamaları bence yıl sonuna dair net olarak görebiliriz diye düşünüyorum. Çok kısaca.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Murat aktardıkların için. Detaylar için güzel bir gün ve güzel bir hafta sonu diliyoruz şimdiden. Efendim kısa bir araya gidiyoruz.